Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yılmaz. Rust devam videosuyla karşınızdayım. İkinci video olacak bu. Bildiğiniz gibi ilk bölümde evimize başladık. Taş bitmişti. Ben biraz taş topladım. Biraz daha level atladım. Şimdi evimizi tamamlayacağız. Bu depo katıydı. Bunun üst katına çatı yapacağım. Şimdi önce buradan bir inşa planı çıkaralım kendimize. Bir çekiç yapalım. Evimizi bitirelim. Daha sonra eşyalarımızı yerleştirmeye başlayalım. Evet. Burası oldu. Tamam abi. Başlayalım. Buraya niye yapamıyorum acaba? Evet, bu kötü oldu. Bunun altında mı var bir şey? Acaba neden yapmıyor buraya? Bir duvar koysak. Oldu. Arkadaşlar bunu yapmamasının sebebi yeterince destek görmüyor altında. O yüzden olmuyor. Ne yapmadıkça destek vererek bir şeyler yapacağız. O zaman şuraya da bir tane atalım. Aynen bu şekilde tamamlayacağız burayı. Yapacak bir şey yok artık. Destek yetmiyor buraya. Artık yetmesi lazım ama. Tamam. Bu şekilde olacak artık. Bunları yıksak acaba ne olur? Yine durur diye düşünüyorum. Buraya zaten merdiven koyacağız. Şunu yıkamıyorum. Neyse, mal yaparız. Şunları bir yıkalım bakalım ne olacak. Olur diye tahmin ediyorum ama bu oyun bu şekilde bunları yaparak kandırabiliyoruz arkadaşlar. Ama üst katta yine sıkıntı çıkacak tabii. Bir de tavan yapacağım için biraz sıkıntılı olacak ama yapacak bir şey yok. Şimdi şunu koyalım buraya. Şunu da koyamıyorum. Şunu koyalım madem. Evet arkadaşlar, burası da çatı katı olacak. Ortamızı seçelim.
Bu şekilde mi yapsak? Teras gibi mi yapsak? Tam bu şekilde zaten olmayacak gibi. Aynen. Biz en güzel abi burayı teras gibi yapalım. Zaten çatı çok da şart değil bize. Terasımız olsun. Burada takılırız. Bunda inşaat engeli yok galiba. İnşaat engeli sıkıntı olacak bu burada. Bayağı inşaat engeli yapacağız galiba. Hızlı hızlı hemen bitirelim şurayı. Bence gayet ideal. Şurayı bir yıkamıyoruz yine. Şimdi yıkabilecek miyim acaba? Evet. Orayı yıkmayalım da. Şimdi, evet, burada bir inşaat dolabı daha yapmam gerekecek. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Şuradan bir kapı verelim. Tamamdır. Şuraya bir inşaat dolabı daha atalım. Onları sonra kapatacağız zaten. Evet. Tamam, şu şekilde duvar koyalım yine buraya. Evet, duvarda koyamamaya başladık. Sıkıntılı. Kipirler koyabilecek miyim? İyi, çok güzel koyduk bunu. Şuraya bir taş yapalım.
Burayı yapıyorum çünkü inşaat engeli işlemiyordu bu en üst kata. Bir tane daha yaptık. Arkadaşlar inşallah ilk videoyu da beğenmişsinizdir. Güzel olduğunu düşünüyorum. İkinci videoda peşinden geliyor. Bu videoda vaktimiz kalırsa ev patlatacağız. Kalmazsa bir dahaki videoda başlayacağız. Bir iki ev gördüm patlatacak. Onlara bakacağım. İnşallah ev patlatmamız da güzel olur. Şimdilik dolabı açıkta bırakayım. Çünkü kardeşim gelecek, arkadaşlarım gelecek. İzin alırlar. Burası bu şekilde olacaktı. Bunu yıkacağız abi. Evet bak burada şurası kalmış. Taş yapalım. Bu şekilde aşağıdan kontrol ederek gelelim. Burası odun. Bunu da taş yapalım abi. Evet, en alt kattan bakarak gelelim. Şimdilik tamam galiba. Şuraya chestlerimizi koyacağımız rafları yerleştirelim. Chestleri koyalım. Ondan sonra artık evi kapatırız. Evet, burası boş kalacak demiştik. Bu arada bunda şifre var mı? Evet, bunda var. Diğerinde de var. Buna şifre koyacağız. Evet. Buna da şifre koyduk. Şimdi önce şuraya bir chest odamızı başlayalım bakalım. Burası bildiğiniz gibi chest odamız, fırınımız burada olacak. Şuradan başlayalım koymaya. Evet. Evet. Şu şekilde mi gelsek acaba? Ya da buraya koyalım biraz. İki taraflı olsun. Bu pillarları bu yüzden sevmiyorum arkadaşlar. İstediğim gibi kullanamıyorum. Tamam abi, bunu da yaptık. Bir tane daha yapalım. İki tane.
Daha sonra chestlerini yerleştirelim. Bu bir süre yeter bize zaten. Gerek olursa devamını ekleriz yanlarına bu köşelere. Daha sonra üst kata olacak şekilde ekleriz. Şuradan chest'imizi de yapalım. 10 tane. Evet, bunları alt tarafı yan koyalım. Üst tarafa da bir tane bir tane gideriz. Haydi geçmedi oradan. Koy abi, hızlı hızlı hadi. İşte bakın size pillar. Pillar faciası. Kolon. Kolon galiba Türkçesi. Üste koyalım. Bunu yıksam mı acaba ya? Yıksak da sıkıntı olabilir komple. Üst katlarda bir şey yapamayabilirim. Neyse, madem orası da eksik olsun. Bu şekilde. Bir tane chest'im kaldı, onu da oraya koymak istiyorum ama. Bu burada kalsın abi. Dışarıdan gözükmüyor. Çok güzel. Şimdi buraya da bir kapaklı merdiven yapacağız. Şu çerçevesini yapalım. Burası da tamam. Tamam abi, şu an bir tek en alt kat kaldı, kapanmadık. Orayı da bilerek kapatmadım zaten. Şu kapılarımızı koyalım. Evet abi, burası da tamam. Bu şekilde bir balkonumuz oldu.
Orayı kapatsam mı şimdi acaba ya? Ya da kapatmayalım. İzin alsınlar, öyle yapalım madem. Evi bir an önce kapatalım. Daha şuraya bir tane fırın koyalım. Şu köşe fırın köşemiz olsun madem. Buradan bir tane koyalım. İçine biraz odun atayım. Tamam abi. Fırın yeter. Zaten fırınlar da hızlı eriyor. O yüzden sıkıntı olmaz. Şimdi aşağı inelim bakalım. Evet, burayı ne yapalım? Şurayı bir kapatalım. Şurada malzeme vardı galiba, onları bir alayım ben. Şuraya kapı koyalım abi. Şu inşaat dolabını da kapatalım burada. Burasına da duvar koyacağım daha sonra. Gayet güzel oldu bence. Bu iki tarafı da kapatacağım daha sonra. Şimdilik açık kalsın orası. Tamam. Bir kilit daha yapacağız. Evet. Arkadaşlar ev şu an için tamam. Fırınımı, chestlerimi, her şeyimi koydum. Yani zaten gelen giden olacağını düşünmüyorum. Artık burada bir şeyler yapacağız. Şimdi şuralara ben inşaat dolabı yerleştirmek istiyorum. Çünkü yok burada inşaat engeli.
Eğer <laughs> keşfederler buzula çıkarlarsa benim patlama riski büyük. Yani ben çıksam patlatırım en azından kolay bir şekilde. Arkadaş düşeceğiz şimdi buradan da. Hop düştük düştük. Of. Düşmesek iyiydi. Burada merdivenim duruyor galiba benim. Oradan geri çıkalım. Abi Rust oynarken böyle şeyler olabiliyor yani. Yapacak bir şey yok. Bir de buzul sıkıntılı bir yer. Göremiyorsun. Nerede bitiyor, nerede başlıyor falan. Evet, kumaşımız yok. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Ha, var, pardon. Haydi. Evet, çıktık. Tam ucunda kalıyor ya arkadaş. Ha. Sonunda be. Burayı da kapatalım madem. Şu an çoğu yerde inşaat engeli var galiba. Aynen. Her yerde inşaat engeli var, o bize yetti. Böyle bir şey yapamıyoruz. Böyle yıksak mı acaba? Kalsa mı? Böyle şöyle kat çıkalım, iki kat da.
Çatı yapmamıza gerek yok. Şu şekilde. Şöyle yıkalım. Bu arada soğuktan öleceğiz. Şurada bir ısınalım. Canımızı dolduralım. Gayet güzel, hızlı bir şekilde evimizi yaptık. Birazdan kardeşim de gelecek onunla. Oyuna. Onunla beraber gördüğüm birkaç ev vardı. Onlara bakacağız. Net olanlarında gezerken bayağı roket C4 buldum. Zaten ben de yapabiliyorum. Malzemede topladım bayağı. Bir şeyler yapacağız bakalım. Şurası da tamam. Burayı kullanmamıza gerek yok zaten. Öylesine yaptım. Biraz büyük gözüksün maksat. Şuraya herhangi bir şey koyamam. Neyse şimdilik yeter ya. Evet. Sıkıştım buraya ben ya. Allah Allah. Niye sıkışıyor buraya ya? Neyse.
Evet arkadaşlar, evimiz tamam. Şimdi buraya şunları koyacağız. Kapılarını şimdilik koymayacağım. Ya koysak mı bakayım. Var mı bende? Var. Öğrenelim. Hemen öğrenelim. Bundan koyalım biraz. Kaç kapı var? 2, 3, 4 tane. 4 tane craftla abi. Bunlar dışarı açılsın hep. Bir 4 kapı daha yapalım. Aynı şekilde buraya da bir fırın içeride kalacak. Diğerlerini buraya doğru alacağız artık. 8 tane de kilit yapacağız. Şimdi bu da 8. Evet arkadaşlar, bu şekilde en güvenli halini aldı. Burası dediğim gibi depo odası şu an için kullanılmayacak. Bizim şu an çoğu vaktimiz burada geçecek. Sağdan başlayalım doldurmaya. Evet. Ben bunları güzelce doldurmak istiyorum. Dağıldı iyice, bir toplu hale getirelim. Sen de kal, sen de buraya git abi. Sen de git, sen de git.
Buraya da silahlarımızı toplayalım. Roket de burada kalsın. Şu üst kata da giysilerimizi atalım madem. Şuraya silah atalım. Şu yan kapıya da ev malzemelerini atalım. Düzenli olsun arkadaşlar. Ben düzen seviyorum bu oyunda. Evet. İlk evimize gidelim. Malzemeleri artık buraya taşıyalım. <coughs> Evet. Bayağı da malzememiz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu research bench hala var ama bir işe yarıyor mu bilmiyorum. Deneriz birazdan. C4 roket var mı? Gerçekten bayağı bir şey toplamışım. Bakalım şurada kurabileceğim. Sen gel abi, seni de kuralım eve. Başka burada roketim var 7 tane gördüğünüz gibi. Bayağı bir şey topladım ya. Hani küçük çaplı bir ev çok rahat bir şekilde patlatırız. Loot alanlarını gezmekte bayağı fayda var arkadaşlar. Böyle C4 roket malzeme çıkıyor. Artı leveliniz çok çabuk atlıyor. Çok kullanışlı. Şunu deneyecektik. Ya bunu yapsam mı acaba şimdi? Ya da bir üst kata yapalım bunu ya. Bu işe yaramıyor diye biliyorum artık ama. Çünkü seviye sistemi çıktı artık. Gereksiz. Evet, açamıyoruz arkadaşlar. Öyle sadece duruyor. Siz de burada durun. Sen de burada dur. Roket atarlar. Silah. Şunları atalım üstümüzden. Malzeme getirebilirim. Sen de git. Şuraya şunu da atalım. Sen de burada.
Kıyafetleri şu üstte atmıştım galiba ben. Evet. Bunları da atalım buraya. C4 niye üstümde kaldı? Sen de buraya git. Neyse arkadaşlar, ben şimdi oradan malzemeleri buraya taşıyacağım. Daha sonra da çıkıp ev arayacağım. Daha sonra bulduğum evleri yatak falan atarım veya setom atarım bir şekilde tutacağım. Daha sonra onları patlatırken de videoya çekeceğim. Ev patlatma videomda 3 olacak. Daha sonra 4, 5, 6 şeklinde artık ev patlatarak, çatışarak devam edeceğiz arkadaşlar. Evimizi tamamladık. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.